Eski bir belediye başkanı şu an çaycılık yapıyor Eskişehir'de. Mihalıççık'ta iki bin dokuz iki bin on dört arası belediye başkanlığı yapan Ümit Güven şimdi çay ocağında çalışıyor. Emekli maaşı yetmediği için günlük altmış lira yevmiye ile çaycılık yapan altmış iki yaşındaki eski başkan, vatandaş önceleri bana başkanım hayırdır diyordu ama artık alıştılar diyor. Mihalıççık Belediyesi'nde işçi olarak çalıştıktan sonra yirmi dokuz Mart iki bin dokuz seçimlerinde rekor oyla belediye başkanı seçilmişti Ümit Güven. beş yıl görev yaptı ve bir, bir sonraki seçimlerde yeterli oyu alamayınca koltuğu devretti. Ve sonrasını şöyle anlatıyor. iki bin sekiz yılından önce belediye başkanlığı yapanlar yedi sekiz bin lira emekli maaşı alırken iki bin sekizde çıkarılan torba yasadan makam, görev ve temsil tazminatları çıkarılınca bizim maaşlar daha yeni iki bin dokuz yüz lira oldu. Mecbur ek iş yapmam gerekiyor diyor. Görevi bittikten sonra iki yıl kömür satıcısının yanında hem kömür yüklemesi yapan hem de kamyon kullanan Başkan Ümit Güven en son belediye binasının tam karşısında çay ocağında iş bulmuş. Güven, benim gibi çok eski belediye başkanı var. Kırıkkale'nin bir ilçesinde eski belediye başkanı benzincide pompacı. Bir eski belediye başkanı araba yıkama işinde çalışıyor. Nallıhan'daki, e, Nallıhan'ınki ise otobüslerde şoförlük yapıyor diye konuşuyor. Ümit Güven iki bin dokuzda oyların yüzde kırk dört virgül ikisini alıp en yakın rakibine on iki puan fark atarak başkan seçildi. iki bin on dört seçimlerinde ise oy oranı yüzde altı virgül ikiye düştü ve koltuğunu devretmek zorunda kaldı.